Arkadaşlar Minecraft'ta ormanın derinlikteyim ve bir şey gördüm. Ve bunu size göstereceğim. Bakın tam şu anda karşımda. Onun ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ama tekrar yanıma gittiğim zaman garip garip yaratıklar görüyorum. Selamünaleyküm. Sana zarar vermek değil niyetim. Bebeğim hayır. Bana niye saldırıyorsun? Burada cidden işler tuhaflaşmaya başladı. Çünkü bunun ismi Jeruk'tu. Jeruk Ghost'muş. Nasıl bir yaratıksın lan sen? Galiba biz naneyi yedik. Bizim oraya gitmemizi istemiyor. Bir dakika, bu sesler ne? Cidden sen hayalet misin? Hayır, seni hayal etmeyeceğim dostum. Tamam şimdi arkadaşlar bunun yanına doğru gidebildim mi? Gittim şu an ama bu ses ne? Rüzgar sesi geldi. Tuhaf, enteresan. Burada bir tane sandığımız ve burada garip bir şöminemiz var. Şimdi bu şömine ne işe yarıyor çok merak ediyorum. Çünkü bu şömine yanmıyor. Burası selam. Garip sesler duyuyorum arkadaşlar. Olabilir mi bilmiyorum. Şu sandığa bakacağım. Üstünde bir yazı yazıyor. Sakın beni yakma. Ben nasıl yakacağım zaten? Hiçbir şey yok ki şu an envanter. Oha! Oğlum bunlar nasıl abi? Bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Şu zırhları da giyerim. Çakmak falan. Çok farklı TNT'ler var. Ve TNT'lerin ismi çok... Burada bir şey mi vardı? Bir ses duydum. Oğlum bu sesler nereden geliyor arkadaşlar? Sizler duyabiliyor musunuz? Şimdi bu şömineyi öncelikle bir yakalım. Ama neyle yakalım? TNT ile. Ben şu zırhı giyebilir miyim? Verdim. Neyse tamam, şu zırhları giyelim arkadaşlar. Oğlum şu zırh giyme sesinden çok korkuyorum. Yemin ederim. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Tamam. Bir dakika şimdi. Öncelikle ben bunu normal çakmakla yakmayı deneyeceğim. Ya yanıyor. Yanıyor. Şömineyi yaktım. Ve bir şey olmadı. Ha! Ne oluyor? Abi ne oluyor? Selamünaleyküm. Şömine? Şömine eve dönüştü arkadaşlar. Çan sesleri geliyor. Bu çok korkunç. Bu Monster House canavar ev. Bu canavar ev mi? Selam. Beni hatırladın mı? Ben canavar ev değilim. Tamam, arkasına geçeyim arkadaşlar. Çok fena. O ne? Tövbe estağfurullah. Herobrine çıktı lan canavar evin önünden. Bir dakika. Eğer ben bu TNT'lerle onları patlatırsam ne olur? Mesela bir dinamitle deneyeceğim. Ne dinamitiymiş bu? Dinamit TNT. Bunu ne yapıyorum? Koyuyor muyum? Bir dakika. Galiba bunu mesela Fire TNT. Alev TNT'si. Hemen önüne koydum. Bu böyle patlamıyor galiba. Şöyle mi yakıyorum? Yok. Bunu dinamitlerle çalıştıracağız. Arkadaşlar yaratıklar çıktı lan. Oğlum ne oluyor buraya? Bir dakika, eşya korumayı açmıştım. Yaratıklar çıktı arkadaşlar. Bunların hepsini bir öldürelim. Bu ne? Mesela sandıkta bir yaratık. Kitaplar geliyor. Kitaplar bana saldırıyor. Geber lanet olası pislik. Aa, beni 3 vuruşa nasıl öldürürsün sen? Geber. Şükür öldürdüm. Şunu da öldüreceğim arkadaşlar. Şu dinamitleri TNT'lerle patlatabiliyoruz. Öl ölsene ulan. Aa, bir dakika, patladı mı TNT? TNT böyle mi patlıyor? Bir dakika, o zaman elimde Noob TNT'm var. Eğer bu Noob TNT'yi koyarsam böyle patlıyor aynen. Normal çakmakla patlayabiliyormuş arkadaşlar. Evet. Bu ne yaptı? Oyun çöktü. Abi oyun çöktü. Oyun çöktü. Yeniden çıkıyor mu? Bir çıkıyor lan yeniden. Bir dakika, dünyaya bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bakalım. Oyun şu an kafayı yedi dostum. Oğlum ne oluyor oyuna? Tamam. Kendine geldi lan. Şu an dünya düzeldi değil mi? Oğlum buraya ne oldu böyle? Bir dakika bakacağım. Oha, görüyor musun arkadaşlar? Nasıl kırmış lan burayı böyle? Ben bunu game mode'da bakmak istiyorum ya. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel görüntü. Ve şurada bir şey var. Tam diğer TNT'leri çalıştıracağım. Ama yanmak istemiyorum. O yüzden dikkatli şekilde geçiyorum. Canavar evi acaba bunlarla öldürebilir miyiz? Napalm TNT diye bir şey var. 100x TNT'm var. 100x TNT'yi patlatıp kaçacağım arkadaşlar. Önce bunu denemek istiyorum. Tamam, altına geçtim şu an ve bu TNT'yi çalıştırdım. Kaç kaç! Sıkıştık burada. Lanet olsun, öldük galiba.
Ne oldu? Patlama TNT. TNT bugün patlayacak mı? Patlıyor mu? Patladığını mı görüyorum? Oğlum niye 15 dakika sonra patlıyorsun TNT? Oo ya, evin, canavar evin canı ölmek üzere. O kadar az ki. Tamam. Dinamitlerle çalışabiliyoruz. Fake TNT'yi çok merak ediyorum. Ha, şimdi bunu fake TNT mi oluyor? Ne oluyor şimdi? Fake mi atıyoruz? Patlamıyor mu? Ya da ne oldu? Garip garip sesler duyuyorum ama altıma sıçmak istemiyorum. Patlamadı. Patlamayan normal TNT arkadaşlar. Napalm TNT'miz var. Bunu da deneyeceğiz. Diğer TNT'lerimizde de Knockback var. Smell var. Bad Quality. Tamam, bunları alacağım. En son 100x'i deneyeceğim arkadaşlar. Good, bir dakika. Oo. Tanrı TNT ne alaka? Tövbe estağfurullah. Tamam, yanına gidiyorum şimdi. Napalm TNT'yi götüne sokacağım Monster evin. Aha yaktık. Aha yaktık. Aha yaktık. Kaç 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 kaç. Bu bayağı bir büyük. Ben öldüm. Oğlum her yer delik deşik, ben nasıl? Tamam. Hadi Napalm TNT patladı. Patladı. Ne oluyor? Bu kadar mıydı? Beklediğim kadar hasar vermedi arkadaşlar. O yüzden Knockback zehirli galiba bu. Patlattım galiba. Aha ne oluyor? TNT'yi şu an çalıştırdım. Ona eminim. Şu bir suya girebilir miyim? Ölümü göremiyorum. Teşekkür ederim. O beni takip ediyormuş gerizekalı. Aa patladı o da. Ama beklediğim kadar hasar vermiyor arkadaşlar bunlar. Şimdi Smell. Küçük TNT'miz var. Küçük TNT normal. Beklemiyorum bundan pek bir şey. Diğer TNT'leri yerleştirelim arkadaşlar. Of, şu 500x'i var ya, çok merak ediyorum. 500x benim bilgisayar havaya uçacak. Zaten hava 45 derece. O gülme sesi neydi lan? Duydunuz mu? Tamam neyse. 500x'i sonra deneyeceğim. Fast TNT 15x'lik var arkadaşlar. 15 TNT boyutunda. Aa hızlı TNT direkt patlıyor arkadaşlar. Bunu kullanmayalım. Tamam, bad quality var. Kötü. Dandik en kötü TNT'yi yerleştireceğim şimdi. Canavar evin altına. Tamam. Hop. Bad quality. Bir dakika, acaba bad quality dedi. Görüntüsü mü sadece bad kötü? Şu an çünkü piksel piksel görüyorum o TNT'yi. Patlayacak mı bugün? Patla. Patla. Galiba ölmem ben burada. Ha, bu muydu? Beklediğim kadar değilmiş arkadaşlar. Şimdi Tanrı TNT'yi mi sonra saklasak yoksa 500x'i mi? Fast'ı patlatmayacağım zaten. Normal hızlı patlıyor. Onun pek bir olay yok. Bilgisayarım bir dakika. God'u Tanrı'yı denemek istiyorum. Bunu çok merak ettim çünkü. Direkt öldüm. Bunlar niye hızlı patladı? Şu an yeniden doğmaya çalışıyorum. Muhtemelen bayağı bir güçlü bir TNT'ymiş arkadaşlar. Tanrı TNT isminden ötürü. Şu an doğmaya çalışıyorum. Doğamıyorum bir türlü. İnşallah doğacağım bugün. Efiyorum. O sana lan. Ha şükür doğdum. Evet. Aman aman. Ne oldu lan? Canavar ev yok. Canavar ev. Ben terledim. Bu atmosfer ne böyle yanıyor her yer. Canavar ev. Canavar ev ölmüş arkadaşlar. O tip ne öyle? Açacakla Banu Merzban'a benziyor. Karşıya geçebilirsem. Ama niye yanıyorum ben? Şöyle atlayacağım. Söndür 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 söndür. Canavar ev. Ne haber? Şimdi 500x TNT'yi yerleştireceğim arkadaşlar buraya. Canavar evin içine mi girsek acaba baksak? Canavar ev. Canavar ev ölü. Ben böyle düştüm. Allah belanı vermesin. Tam yukarı çıkabiliriz. Ölümü göremiyorum lanet olsun. Bunu da koy. Fast TNT'yi de koy. Ben koydum. Yine çıkamıyorum. Şükür 14 tane TNT toprağımız var. Oğlum oyun kasıyor. Ne oluyor? Oğlum oyuna ne oldu? Bir dakika bir dakika. Şu an ben ne yaşıyorum? Ben niye başım dönüyor? Oha! Canavar ev. Oğlum büyümüş. Şunun cüssesine bak, ben niye önümü Lanet olsun. Dur dur dostum dur. Bu TNT'yi senin götüne sokacağım şimdi dinamiti. Önümü göremiyorum dostum. Bu ne? Evet şükür şu an önümü görebiliyorum. Ve bir tane bu ne lan? Bu ne? O garip garip yaratıklar geliyor peşime. Ben ne yerleştirecektim şimdi? Gold TNT 500x'i patlattım mı ben? 500x TNT'm nerede benim? Oğlum 500x'im nerede? O ne ara patladı o? Evet arkadaşlar TNT'lerin devamını buldum galiba. Çünkü burada bir sandık var ve üstte devamı burada da gülücük işareti koymuş. Şimdi bu sandığı açacağım. Hatta direkt kırıp alalım bence. Aa, oyun çöktü ama içinden gerçekten de TNT'ler dışında bir şeyler daha var arkadaşlar. Şu o ses neydi? Abi ben bu sesleri istemiyorum ama bak bu altıma sıçırttı sıçacağız. Konuşamadım korkudan. Tamam şimdi güvenli bir yere geçtim ve şunu da bir kenara çekelim. Hemen gelsin TNT'leri. 50 saat. Saat ne abi? Benim saatim yok. Nerede geldi lan bu saat? Tamam geçtim. Şunu da aldım, şunu da çektim. Şimdi öncelikle Spam Okiku'dan başlamak istiyorum. Bu TNT değil. Ama ne bu? Oğlum bu ne lan? Oğlum bana geliyor bu. Git. Git gelme. Kış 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 cinler kış kış. Yallah cinler yanına garip bir yaratık. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama en düşük 5x TNT'de. Oy. Sen şimdi aynı yemedin lan. O TV mi attı o? Yoksa başka endirmesesi. Sen nasıl ölmedin lan kerata? Şimdi 5x'te bu ölmedi arkadaşlar. Benim 20x'im yok muydu? 20x görmüştüm ben. Hemen aldım bu 20x'i. Senin şimdi naneyi yemedin mi dostum? Buraya koydum ve onu havaya uçuracağım şimdi. Yakamıyorum ki. Şimdi yaktım. Kaç. Kaç. Patlasana TNT. Havaya uçtum lan, 20x TNT ile nasıl söyleyebilirim ben? Şimdi sırada 50x TNT'miz var. Öleceğim. Öleceğim ama ortaya çıkarttığı hasarı çok merak ediyorum. Şimdi yaktım. Oh, öl. Ne? Abi TNT'yi geçtim, o neydi? What the fuck canım. Ama şimdi sırada bu var arkadaşlar. Maden TNT. Bunu yaktığım zaman ne olacak? Maden mi çıkartacak bana? Ne oluyor lan? Tamam. Da. Bu muydu şimdi? Mining dediğim bu muydu? Çok güzelsin TNT. Şimdi sırada mangal TNT'miz var. TNT değil lan bu. Oğlum bu ne? Garip garip sesler çıkartıyor. Korkunç, bayağı bir korkunç. Şimdi seni 100x'e patlattırsam ölürsün. Git git. Takip etme beni. O ne lan? Orada bir şey ölmüş. Ben mi öldüm acaba orada? Yo. Oğlum kazma sesi geliyor. Garip garip ses geliyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ne? Nur. Yok evesinin kayınçosu. Bunlar TNT değil arkadaşlar. Yaratıklar ama sandığın içinden çıktı. Ne oldu bu bilmiyorum ama ben buraya 100x'i çakarım abi. Öyle buna da ölmezsen artık bir şey bilmiyorum. Yaktık mı ben? Ben TNT... Ha şimdi yaktım. Öldük. Öldük. Biliyorum ama o da öldü muhtemelen. Öl lan. Evet öldü. O da öldü arkadaşlar. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi seni de 500x'e naneyi yedirteceğim. Merak etme. Aha da 500x çaktım. Benim bilgisayar GG arkadaşlar. 500 TNT gücünde. Hatta çok daha güçlü. Ondan da güçlü. Yaktık. Patlayacak herhalde bugün inşallah. Ölmedim lan.
Ha, ölmedim. Yeterince uzağa kaçtığım için ölmedim ama benim bilgisayar nane yedi. Şuranın halini merak ediyorum. Oha! Game mode alalım hemen. Oğlum şuraya bakar mısın? Ama o hala ölmedi arkadaşlar bu şerefsiz. Bilmiyorum. Bugün de Minecraft'ta canavar eve girdik. Farklı TNT'leri denedik. Canavar evin kendi TNT'leri bunlar. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hala like atmadıysanız hemen like atın aşağıdan. Sizleri çok seviyorum gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.